Merhaba arkadaşlar. Kompas Türkiye Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz ekranda gördüğünüz gibi mutfak evye tasarımını yapacağız. Oluştur kısmımızdan yeni bir bölüm oluşturuyorum. X Y düzlemi seçerek de çizim açıyorum. Geometri kısmımızdan dikdörtgen komutu seçiyorum. Ve onun içinde yer alan da merkezi nokta ve vertex'e göre dikdörtgen komutunu seçerek de merkezi noktamdan bu şekilde dikdörtgen oluşturuyorum. Akıllı ölçülendirmeyi seçiyorum arkadaşlar ve dikdörtgenimize ölçü veriyorum. dokuz yüz yetmiş iki ve dört yüz doksan iki milimetrede ölçü veriyorum. Radyal komutunu seçerek arkadaşlar yüz yarı çapında dikdörtgenimizin köşelerine radyüs oluşturuyorum. Ve radyal boyutu seçerek de yarıçaplarımızı, ölçülerimizi sabitliyorum. Kısıtlamalar bölümünden eşitlik komutu seçip radyuslarımızı birbirine eşitlik veriyorum. Çizimden çıkıyorum. Sol üst köşe menümüzden saç modelleme alanımıza geçiyorum arkadaşlar. Ve buradan da katı saç komutuna girerek kalınlık üç milimetre ölçüsünde saç oluşturuyorum. Sonra sacımızın yüzünü seçerek çizim aç diyorum arkadaşlar. Ve geometri kısmında yer alan eşit hat komutunu seçerek girinti on iki milimetre belirtip sacımızın şu kenarlarından referans alarak da eşit hat oluşturuyorum.
Çizimden çıkıyorum. Çizilmiş kesme komutuna girerek ve onun içinde de çukur komutu seçiyorum arkadaşlar. Ve yönümüzü aşağı doğru değiştiriyorum. Parametre kısmından ölçülerimi belirtiyorum. Uzunluğu on milimetre, yarıçapı kenarları beş milimetre, taban ve yarıçapı beş milimetre, alt ve yarıçapı da beş milimetre olarak da okeyliyorum. Sonra tekrar sacımızın şu yüzünden çizim açıyorum. Ve ekranda gördüğünüz gibi çizim oluşturacağım. Bölüm kısmını seçiyorum. Bu şekilde çizim oluşturuyorum. Akıllı ölçendirmeyi seçiyorum arkadaşlar. Şu noktadan sacımızın kenarına yirmi beş milim, aynı şekilde de alt kısmımızda yirmi beş milim olacak. Sonra dikey olarak da şu noktadan sacımızın bu kenarımıza otuz milim, bu noktadan bu kenara yetmiş beş milim, aynı şekilde de bu noktadan buraya da elli milim.
Radyal boyutu seçerek de arkadaşlar doksan yarıçapında köşelerimize radius kırpıyorum arkadaşlar. Ve radyal boyutu seçerek radyusumuzu ölçülerimizle sabitliyorum. Ve eşitlik komutu seçerek de radyuslarımızı birbirimize eşitliyorum. Sonra arkadaşlar kısıtlama, yani kısıtlama alanımızdan hizalama komutunu seçerek de çizgilerimizin noktalarını birbirine dikey olarak hizalıyorum. Ve akıllı ölçendirmeyi seçerek arkadaşlar çizgimize ölçü veriyorum. iki yüz seksen, üç yüz. Evet arkadaşlar, ondan sonra geometrik kısmımızda yer alan köşeler tarafından spline komutunu seçiyorum arkadaşlar. Ve şu iki nokta arasında spline oluşturacağım. Ve aynı şekilde de burada. Ve mouse'umuzla arkadaşlar spline'ımıza bir şekil vereceğiz. Tabii ki alt kısmımıza da böyle. Çizimimizi oluşturduktan sonra ben çizimden çıkıyorum arkadaşlar. Çizilmiş kesme komutu içine giriyorum. Ve oradan da çukur komutunu seçiyorum. Uzunluk arkadaşlar sekiz milimetre veriyorum. Yarıçap kenarları arkadaşlar iki milim oluşturuyorum. Taban ve yarıçapı iki milim. Alt yarıçapı da beş milimetre olarak belirtiyorum. Ve yönümüzü de aşağı doğru değiştiriyorum arkadaşlar. Okeyliyorum. Sonra arkadaşlar sacımızın tekrar şu yüzünden çizim açıyorum.
Geometri kısmımızdan dikdörtgen komutunu seçiyorum arkadaşlar. Ve dikdörtgen çiziyorum. Hizalama komutunu seçiyorum. Dikdörtgenimizin merkez noktası ile merkezimizi yatay olarak hizalıyorum arkadaşlar. Akıllı ölçülendirme seçiyorum ve dikdörtgenimize ölçü veriyorum. üç yüz elli, dört yüz. Radyal komutunu seçerek arkadaşlar yüz yarıçapında dikdörtgenimizin köşelerinden radyüs oluşturuyorum. Radyal boyutu seçerek de radyüsümüzün ölçüsünü sabitliyorum arkadaşlar. Ve eşitlik komutu seçerek de radyüslarımızı birbirine eşitlemiş oluyorum. Akıllı ölçülendirmeyi seçiyorum arkadaşlar. Dikdörtgenimizin şu köşesinden sacımızın şu köşesine kenarına yetmiş beş milimetrede ölçü veriyorum. Çizimden çıkıyorum. Çizilmiş kesme komutunun içerisine giriyorum. Oradan da çukur komutu seçiyorum arkadaşlar. Yönümüzü değiştiriyorum. Uzunluk yüz yetmiş. Yarıçap kenarlar beş milimetre. Taban ve yarıçapı on milimetre. Ve alt yarıçapı da arkadaşlar elli milimetre olarak belirtiyorum ve okeyliyorum. Ve tekrar sacımızın şu yüzünden çizim açıyorum. Dikdörtgen komutunu seçiyorum. Ve bu şekilde tekrar dikdörtgen oluşturuyorum. Hizalama komutunu seçiyorum arkadaşlar. Dikdörtgenin merkeziyle şu merkezi noktamızı yatay olarak hizalıyorum. Akıllı ölçülendirmeyi seçiyorum arkadaşlar. iki yüz milimetre ve yüz yirmi milimetrede ölçü oluşturuyorum. Ve dikdörtgenimizin şu noktasıyla şu kenar mesafemize elli milimetrede ölçü veriyorum.
Sonra arkadaşlar yay komutumu seçiyorum. Yay komutumu seçiyorum ve ekranda gördüğünüz gibi şu iki nokta arasında yay oluşturuyorum. Onun için merkezimi seçiyorum. Bu şekilde yay oluşturuyorum. Ve bu iki çizgimizi de arkadaşlar çizgi stilimizi ince şekline değiştiriyorum. Çizimden çıkıyorum. Çizilmiş kesme komutunun içerisine girerek de çukur komutunu seçiyorum arkadaşlar. Yönümüzü değiştiriyorum. Yönümüzün uzunluğunu yüz yirmi milimetre belirtiyorum. Yarıçapı kenarları beş milimetre, taban ve yarıçapı beş milimetre, alt yarıçapı da yirmi milimetre belirtip OK diyorum. Sonra sacımızın tekrar şu yüzünden bir çizim açacağım arkadaşlar. Ve dikdörtgen komutunu seçip bu şekilde dikdörtgen oluşturacağım. Hizalama komutunu seçiyorum. Ve tabii ki dikdörtgenimizin şu merkeziyle merkez noktamızı yatay olarak hizalıyorum. Akıllı ölçendirme seçiyorum arkadaşlar. Dikdörtgenimizin şu noktasıyla şu kenarımızı mesafesini doksan yedi milimetrede bir mesafe veriyorum arkadaşlar. iki yüz otuz beş milim ölçü. Ve tabii ki buradan da, da yirmi beş milimetre ölçü vererek yay komutunu seçiyorum. Ve tabii ki arkadaşlar bu şekilde yay oluşturuyorum.
Kısıtlamalar komutundan tanjantlı komut seçerek yayımızı çizgimizle tanjantlı kısıtlamasını veriyorum. Ve şu iki kalın çizgimizi de ince çizgimize stiline çeviriyorum. Çizimden çıkıyorum arkadaşlar. Çizilmiş kesme komutun içerisine giriyorum. Ve çukur komutunu seçiyorum arkadaşlar. Uzunluk on milimetre. Yarıçap kenarları iki milimetre arkadaşlar. Alt yarıçapı da iki milimetre olarak belirtiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şu oluşturduğu komutumuzu çoğaltıyoruz. Onun için çalışma ekranına göre dizi komutuna giriyorum ve az önce oluşturduk şu komutumuzu işaretliyorum. Ve ilk önce e, çoğalacak yönümüzü belirtiyorum. Onun için biz parametre kısmında rehberlik nesnesini tıklıyorum arkadaşlar. Ve e, herhangi bir şu kenarların birisini seçiyorum. Yönünü şu yönü diye belirtiyorum arkadaşlar. Ondan sonra yönlere göre örnek dört diyorum. Ve mesafede arkadaşlar kırk beş diyorum arkadaşlar. Evet. Ve aynı şekilde de ikinci yönümüz var. Onun da rehberlik nesnesini belirtiyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde. Yönlere göre örnekler tabii ki dört diyorum. Mesafe arkadaşlar kırk beş. Yönümüzü değiştiriyorum. Okey dedik arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar e, mutfak evyemizin şu yüzüyle şu yüzünden delik açacağız. Onun için sacımızın şu kısmında çizim açıyorum arkadaşlar.
Ve inşaat hattı seçiyorum arkadaşlar. İnşaat hattı seçerek merkezimizi bu şekilde buluyorum. Daire komutu seçiyorum arkadaşlar. Merkezimizden daire oluşturuyorum. Daire çapımıza da yetmiş milimetre çap veriyorum. Çizimden çıkıyorum. Çizilmiş kesme komutunun içerisine giriyorum arkadaşlar. Evet, yönümüzü değiştiriyorum. Uzunluk olarak da yedi milim uzunluk veriyorum. Okeyliyorum. Aynı şekilde de arkadaşlar şu yüzümüzden de çizim açıyorum. Ve inşaat hattı komutunu seçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde daire komutunu seçerek merkezimizden, yani inşaat hattı, iki tane inşaat hattının kesiştiği yerinde merkezimizden daire çiziyorum arkadaşlar. Ve dairemizin çapına da altmış milimetre ölçüde belirtip çizimden çıkıyorum. Çizilmiş kesme komutunun içerisine giriyorum arkadaşlar. Yönümüzü değiştiriyorum ve uzunlukta yedi milimetre uzunlukta ölçü veriyorum. Okeyliyorum. Ve son olarak da arkadaşlar evyemizin şu üst yüzünden çizim açarak bir tane daire çiziyorum arkadaşlar. Dairemizin çapını yirmi milimetre çap oluşturuyorum. Akıllı ölçündürme seçiyorum arkadaşlar. Dairemizin merkezinden sacımızın şu kenarı arasında kırk milimetre mesafe veriyorum arkadaşlar. Ve dairemizin şu merkeziyle düzlem merkezimizin arasında da arkadaşlar otuz milim mesafe oluşturuyorum. Çizimden çıkıyorum arkadaşlar. Saç kesme komutunun içerisine giriyorum. Ve sacımızı kes diye de okeyliyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir sonraki Kompas eğitim videolarımızda görüşmek üzere.